Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni tablomu göstereceğim. Şu an böyle arkada terim büyük, çok güzel. Şimdi bir, iki, üç, ta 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 ta. Durun ben böyle yere serim, öyle göstereyim. Öyle tam gözükmüyor da. Durun. Göstereceğim bakın. Şöyle bir tablo bu depodan bulduk. Şu da hep boya olmuş bakın. Şu beyaz yer hep şey olmuş. Arkadaşlar bence çok güzel. Her yer pembiş pembe. Çok güzel. Depodan bulduk. Durun arkadaşlar. Depomuzdan bulduk. Kaydetti de. Ay kız azar geldi. Ay arkadaşlar şuraya iki tane büyük pil takacaksınız. Sonra parlıyor. Sonra hangi renk olduğunu bilmiyorum. Bence ışığı pembe çünkü pembe renk ya az git.
Bakın şu.
Hmm, çok sevdim bu tablomu. Ay. Odama aslında koymayacağım ben. Bir yere şöyle yere koyacağım şöyle. Odamın masasına şöyle. Bakın böyle böyle düz koyacağım. Öyle seviyorum ben. Çok güzel olmuş. Yani hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.